Merhaba arkadaşlar, MAY'S TEAM kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız. Arkadaşlar önceki videolarda hep söylüyorduk, diyorduk Brawl Pass alacağız, üçümüz diyorduk. Ve o gün bugün arkadaşlar biz bir turnuvaya katılmıştık daha önceden. O turnuvadan 50 TL'lik kod kazandık ve geçenlerde de bir turnuvaya katılmıştık. Onda da 50 TL kazandık ve şu an bende toplam 100 TL'lik bir Google Play kodu var. Şimdi onunla dükkana ilk önce gelip Çin'de yayınlıyoruz paketini alacağım. Ondan sonra bir paket daha gelecek. Ben öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. O da 70 liralık bir paket. Onu da alacağız. Ondan sonra buradan tüm Brawl Pass yolunu alacağız. Şuradan Gale'i de alacağız. 30. ödül. Ben Brawl Pass'i bitirmiştim. Yani sadece bir ödül kalmıştı son olarak. Şimdi sizlerle birlikte buradan gelip 20 liralık bu teklifi ilk önce alıyoruz ve ödeme başarılı. Evet, 45 elmasımız geldi. 250 altın ve hemen ilk mega kutu. Biri yazdı. Sprout geldi. Ben de şu an sadece Sprout Max değil. Onu da söylemiş olayım. Şu andan itibaren bir yazarsa bir şey çıkacaktır ve hiçbir şey çıkmadı. Evet, bir teklif daha geldi söylediğim gibi. <clears throat> Şimdi bu teklifi de alıyoruz. Bir tıkla al. <clears throat> Aynı zamanda size ilk önce bir saniye. İlk önce şuradan karakterleri göstereyim. Kaç karakter var, kaç karakter yok. Nani, Sandy ve Gale yok. Gale'i zaten şimdi açacağız. Sandy'yi eğer çıkarırsam çok süper olur. Nani'yi de çıkarırsak o da iyi olur. <clears throat> Şimdi buradan gelip dükkandan 70 liralık teklifi alıyoruz. Bu çarpı 5 değerinde bir teklif ve çok iyi bir teklif. Hemen alıyoruz. Evet, 170 elmasımız geldi. 4000 altın çok iyi. Ve bakıyoruz hiçbir şey vermedi, tamam. İkinci mega kutu. Bundan da bir şey vermedi. Hadi verir misin? Evet, bir. Hangi karakter geliyor? Nani geldi. Evet. Nani'yi açmış bulunduk. Nani tamamdır. Evet. Toplamda 319 elmasımız oldu arkadaşlar. Ve buradan gelip görmüş olduğunuz üzere Sandy ve Gale açık değil. Dükkana şimdi evet, Brawl Pass'e geliyoruz. 319 elmasım varken şuradan hemen bir dakika. Evet, 319 elmas çok iyi. Hemen şuradan geliyorum en başa ve etkinleştir deyip 169 lirayı veriyorum ve Brawl Pass'ı açtık. İlk mega kutuyla başlıyorum.
Evet, şu an 2 yazdı. Bir karakter daha geliyor. Ah be, karakter değilmiş. Evet, bir an sevindim. Aksesuarları unutmuşum. Evet, ikinci büyük kutu. Açıyoruz ve 2 yazdı. Bir şey daha çıkıyor. Bakalım Sandy mi yoksa? Ve yok, çıkmadı. Yani Sandy'yi verirse bu video müthiş bir video olur. İlk önce şuradan bir oranıma bakmak istiyorum. Şuradan. Evet. Efsanevi oranım 0.5. Yani efsanevi çıkma şeyim var aslında şu an. Efsanevi çıkabilir. Evet. 1 yazdı. Tamam. 100 altınımızı alalım. Mega kutuyu alalım. Ve 3 yazdı. İki şey birden geliyor. Videoyu sizin için durduruyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi tekrardan videoya geçiş yapalım. Sandy geliyor mu sizce? Sandy ve yıldız gücü. Evet, tamam. Yıldız güçleri vermesi çok iyi oldu. Çünkü hesabımda o kadar çok yıldız güçlü olmayan şey var ki. Evet, Nani tekrardan güç puanı ve büyük kutuyu açalım. 1 yazdı. Evet, Nani güç puanı. 100 altınımızı alalım. Büyük kutuyu açalım. Ve aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Bu benim bu hesaba ilk para yatırışım ve ben bu hesabı hiç para yatırmadan maxladım. Yani bu çok büyük bir emek. O yüzden bu videoya bir like'ınızı alırım. Evet. Açmaya devam ediyoruz. 100 güç puanını Nani'ye verdik. Nani de maxlanacak. Ve buradan Gale'imizi alıyoruz. Gale'imiz geldi arkadaşlar. Evet. Bugün geleceğini biliyordum. Ve yeni rozetimizi alalım. Büyük kutuyu açıyoruz. 2 yazdı. Evet. Gale'i unutmuştum. Tamam. Bunu Gale'e vereceğim. Bir dakika. Gale de yükselsin. Tamam. Yeni rozetimizi aldık. 3 yazdı. Bakalım ne geliyor. Sizce Sandy gelir mi bu videoda? Evet. Olsun. Yani yıldız güçleri çıkması benim için çok iyi. Evet, mega kutumuzu alıyoruz. Ve evet, 2 yazdı. Vermedi bir şey. Rozetimizi alalım. 100 güç puanını Gale'e vereceğim. Evet, büyük kutuyu açalım. Yeni rozet. 300 güç puanını Nani'ye versem. Ben ikisini aynı anda maxlanmasını daha çok tercih ediyorum. Evet, tamam. 500 altınımızı alalım. Ve mega kutuyu, rozetleri de açtık.
3 yazdı. Bir şey daha geliyor. Bakalım ne geliyor. Sandy gelirse abone olmayı unutmayın. Ah, gelmedi. Neyse, moral bozmak yok. Sandy gelirse hesabım maxlanacak. O yüzden Sandy'yi istiyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yeni rozetimizi alalım. Ve mega kutu. Sizce kaç yazacak? 4 yazdı. Evet. 4 yazdı. 2 şey birden geliyor. Ve bir aksesuar. Ve bir aksesuar daha geldi. Şuradan bir yükseltme yapmak istiyorum ilk önce. Evet. Bir dakika. Bir saniye. Tamam. En çok kupa. Seviye. Evet. Seviye 10 yapmak istiyorum birkaç karakterimi. Hangi karakteri yapsam? Yani ben Mortis'i maxlamak istiyordum ne zamandır. O yüzden Mortis'e bastım. Daha sonra Emz. Emz benim için. Yani Emz'i çok seviyorum. Daha sonra Tera'ya basalım. Tera'mız da maxlandı. Yani hesabım çok iyi oldu arkadaşlar. Yani bayağı bir zamandır bu anı bekliyorum, onu söyleyebilirim. Şuradan ilk önce 7 seviye yapmak istiyorum maxlamaktan öte. Evet, 7 seviye yapalım ki aksesuarlar çıksın. Evet. Evet, 7 seviye oldu, evet. Şuradan paramız da az kaldı. Şuradan şunu yükseltelim. Evet, Nani'ye bir basalım. Evet, Nani'ye çok fazla basmıyorum çünkü Gale'i de yükseltmem gerek. İlk başta keşke Gale'e ve Nani'ye bassaydım. Öbür günlerden daha çok. Evet, bu 7 seviye olsun. Tamam. Evet, Gale'i 7 seviye yaptım. Ve paramız bitti. Ve buradan gelip rozetleri açmaya açalım. Ve 500 güç puanı. Bunu da Gale'e vermek istiyorum. Evet. Yeni rozetimizi alalım. Büyük kutuyu açalım. Tamamdır. Ve yeni rozetimizi de alalım. Arkadaşlar az önce şöyle bir şey fark ettim. Videoda ben bu Gale 60. seviyeyi açmamıştım ve az önce onu açtım. Şimdi buradan tüccar Gale'imizi de alalım arkadaşlar. Şöyle oyun sesini açalım. Ve buradan tüccar Gale'i alıyoruz.
Evet, bu kostüm müthiş yani. Müthiş bir kostüm. Şöyle aldık. Ve bu Tüccar Gale'le şöyle seçelim. Tüccar Gale'imiz de oldu. Buradaki bu güç puanını almayacağım. Çünkü eğer Sandy çıkarsa ona vermeyi düşünüyorum. Şu an zaten Gale'le Nani maxlandı sayılır. O yüzden onu almayacağım. Videonun sonuna bunu eklemeyi unutmuşum. Yani Gale'i almadım. O yüzden bunu çektim. Şimdi video sonuna geçelim. Ve bu video müthiş bir video oldu arkadaşlar. Hesabımda şu an 36 karakter var. Ve en çok kupaya göre sıralayalım bakın. Hesabımda 36 karakter var. Sadece çıkmayan karakter Sandy. Ve şu an oranıma bakayım. Oranım kaç? Oranım 0.0655. Yani Sandy'nin çıkması yakın zamanda çok büyük bir ihtimal. Videoda bayağı bir şey çıkardık. Leon'un klonunu çıkardık. Crow'un yıldız gücü. Aynı zamanda aksesuarlar. Şunları şöyle yapayım. Evet, hesabım şu an bu şekilde arkadaşlar. Seviyeye göre sıralayacak olursak şöyle, evet. Seviyeye göre sıraladığım zaman hesabım şu an çok iyi oldu yani. Hatta şuradan bir Gale'i denemek istiyorum arkadaşlar. Gale 7 seviyeydi aynen. Evet. Gale'i şuradan tek de deneyelim arkadaşlar. Ve oynaya basalım. Bu video biraz uzun olabilir. Ama çok iyi bir video. Yani Nani ve Gale'i çıkarttım. Gale'e tabi pek alışkın değilim. İlk defa oynuyorum. Hesaba ilk defa para yatırdım. Bunu tekrar söyleyeyim. Yani önceden hiçbir para yatırmamıştım. Şu Carl'ı şuradan alırsak. Evet, ölecek Carl. Carl ölecek diyoruz. Biz kendimiz öleceğiz. Her neyse, bırakalım onu. Evet, şuradan Bull'u öldürelim. Ve aynı zamanda bu sezon bitmesine 2 gün kaldı. Fakat 21.000 hatta 21.500'e kadar kasmayı düşünüyorum. 2 gün içinde. Evet, şunları şöyle dalalım. Evet, Rosa öldü. Evet, Rosa'yı öldürdük ve hesaplaşma.
Evet, şuradan Rico'yu da öldürelim. Evet, Rico'yu da şuradan aldık mı? Evet, can basalım. Aslında orada ultiyi kullanmam hataydı. Ultiyi kullanmasaydım. Şu an ölmüştü Rico. Evet, Rico'yu da şöyle öldürdük ve güzel bir birincilikle videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar bu videoya mutlaka like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.